Çift. İşte bunlar çift.
Şu yemliklerimi çıkartayım mı?
Yok yok yok. Onlar ben şimdi e, yok yok e, şimdi yeni açtım.
Yem konacak bunlar.
Bunlar hep yumurtladılar. Yumurtlayınca açtım.
Hay biraz rahat etsinler.
Yumurtlamadan evvel kapalı duruyorlardı. Anlatabildim mi?
Ortaya da yiyorlar artık lan.
Yumurtadan önce açtım.
Şuralara ama bir şey yapabilirsin abi ya.
Şimdi alacağım. Şimdi
Normal tel.
yok, gerek yok oraya. Oraya gerek yok. Şunlar hep şu an menteşeler çıktı.
Şura çıkmış.
Hep menteşeler yapacağım. Şunun, onun, şunun.
Ee,
Hepsinin menteşesi çıkmış.
menteşeleri.
Bak şu.
Burhan abi.
Burana beyaz da e, beyaz, yumurtlamış.
Direkt şöyle koyayım değil mi? Abi.
Kardeş bak. Ya bak yatıyor, bak yok.
Profesörü çek oğlum asıl.
Ay profesörüm pardon.
Böyle koyayım değil mi? Aynı benim yuva da böyle.
Allah Allah. Burada kuş profesörü duruyor.
Selamun aleyküm. Sen asıl profesörü çekeceksin diyor ne?
Tabii.
Bak onlar işte çok eski.
Bozla şey mi abi?
Bozla beyaz perçemli. Mahmut abinin çok eski kanalları.
Maşallah çok güzel abi.
Kir, kirli değil mi abi o da? Aynen. Bura, bura hep kirli neredeyse değil mi?
Siyah inciler.
Siyah inciler.
Siyah inciler mi?
Kara inciler bunlar, kara.
Kara inci, meşhur kara inciler he?
Kara inciler bunlar da diyor mu? Kara da kapkaraymış abi ya.
Maşallah onlar kara inciler. Kara inciler bunlar.
Bunlar mı? Meşhur kara inciler he?
Şimdi o dolaptan şey vereceğim sana.